Başkan hanım olduğunu belli ediyorsun.
Kızlar almıyor ki kamerayı, ben ne yapayım? Hilal'e çek diyorum, çekmiyor. Hadi Almanya'dakilere söyleyin bir şeyler bari.
Hepsine selamlar. Selam söyle. Başkan hanım ortada gezer kız, tam gel dolan.
Hatice abla ne yapıyorsun?
Evet.
İyi misin?
Çok şükür seni gördüm, daha iyi oldum kız.
Ya Allah iyilik versin.
Bizim o yanlara geleceğim değil mi?
Geleceğim geleceğim, daha dün geldim.
Ha, bekliyorum.
1 2 ses deneme, ses deneme, 1 2 ses
Fiyatlar nerede kız?
Geliyorlar, evdeler.
deneme.
Namaz kılıyor annem.
Haris bak, Haris bunun sesi daha güzel çıkıyor. Tamam mı? Ses deneme 1 2. Tamam abi konuşalım.
Nezahat abla. Ne yapıyorsun? Neye geldin? Pikniğe mi geldin? Başlamadı mı da? Yavaş yavaş.
Asiye çeksin bizi.
Çekeyim çekeyim.
Bak bak. Asiye. Çek. Ben Asiye'yim.
Hacer abla. Tanımadın mı beni? Geçen sene görüştük ya. <laughs>
Tanıyamadım, gözüme düşmüşsün kameraya.
Bana yüklediler.
Sonra iş bittikten sonra konuşuruz.
Oğlum ne güzel. Orası sıcak mı? Gölge veri o yanına gidiyor ya.
Bilecek mi diyor. Aynur
Ayşe bacı. Nasılsın? Hiç duymuyor beni. Ayşe bacı ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim de seni soruyorum. Seni soruyorum. Seni görüyorum. Çekip getiriyorum. Sandalye çok bak hep geldi.
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun aslan? Allah iyilik versin. Allah iyilik versin.
İyi valla sen ne yapıyorsun?
Ayşe abla, kolpakta oynayacak mısın?
Ya.
Ya gidiyorsun öyle mi?
Büşra nerede kaldınız? Anneannen geldi mi?
Anneannem
Yok yapmış abi. Kursiymiş bu.
Geldi geldi. Evet Betül.
Benim büyük kızım. Gel gel babana gidelim. Dedene götüreyim gel. Gel. Gel dedene gidelim.
Torunumu çek. Batur'un oğlunu.
Batur'un oğlu mu? Ha, Batur'un oğluymuş bu. Ben tanımıyorum ama.
Bilenler olur oğlum. Bak bak bak. Babasına benziyor muymuş? O da böyleydi buradayken.
Maşallah o da esmer güzeldi. Ha. Maşallah. İsmi ne?
Bilal.
Maşallah. Maşallah. Allah bağışlasın. Hacer de geldi. Yalnız geldiler. Ha, İstanbul'dan biz getirdik. Seher. Girenk miydiniz?
Nereden geliyorsunuz?
Evet.
Teyze çekiyor mu?
Çekiyor teyzem. Ha, tamam. Şimdi yakın uzağı ben bilmiyorum. Onu Şöyle yakınlaşıyor.
Bak şuradan.
Şöyle. Ha, tamam o zaman. Şimdi bana yüklediniz bunu.
Dijitale
O kimin Ayşe abla? Kimin?
Kalabalık ortam olsa arasında sıkışırım.
Öyle mi? Evet, burada genç kızlar var. Kızlar bunu saklamayın ya. Ne olacak? Aile ortamında seyredecek. İşte kız, Naime'nin kızı değil mi şu? Dönsene bu tarafa. Neydi ismi bunun?
Zekiye.
Zekiye, ebemin ismi. Sen benim ebemin ismisin ha. Haberin olsun. Bak bu tarafa.
La bir şey nerede?
Bak. Zekiye.
Bu esmer kız kimin? Üstteki siyah saçlı.
Anneanne oğlum.
Ha. Hasan'ın kızısı.
Ömer burada dursun.
Şişelersin yani.
Bak şu da kardeşi.
Onu annesine benzettim de onu benzetemedim. Şeye benziyor. Hasan'a benziyor.
Baba bu senin kardeşin. Ya sen ne var sen?
Hilal.
Telefonum
Asiye hoş geldin.
Hoş bulduk Selim. Nasılsın?
Çekin çekin.
Beni tanıyor.
Seçeyim bir.
Hacı Hilal, Hilal bak yakınlaştırdım Hilal. Şimdi yakınlaştı, uzaklaştırma nasıl olacak? Gidecek miyim ileri? Şimdi yakın. Ha tamam. Uzakta kalsın.
Hani Hilal? Hilal nerede?
Erkekten oraya kim çekecek?
Onda bayrama ver bir zahmet.
Nerede bayram?
Var ya.
Çaldı. Bayramı şöyle bir çağırın.
En büyükleri ya gelin pembeli var ya. Pembeli olan Aynen. Olsun Ayfer'in şu
Hilal, erkekten oraya çekiyor musun be? Selim. Selim.
Abi.
Erkekten oraya çeker misin?
Neyi çekerim?
Kamerayla.
Hayır çekerim. Ben Sevda'ya Hilal'e çektim. Hilal
Nerede o ya?
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Efendim dur Emrullah. Dur Emrullah, şu kadınlara çekin. Abla.
Ha, sen kamera çekebilir misin?
Çekerim ya.
Biliyorsun Asya
Tamam dedim.
Ya ne var kostümünde, tişört etek işte, ne olacak?
Dostum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Bu kimin?
Bu benim.
Zafer abi.
Maşallah.
Ben bunu elimde mi
Bizim Halinur'a benziyor ya.